Şöyle takipçilerim arasında geziyorum ve hop, Can Akkut. Alo Can.
Abi geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor, hoş geldin.
Hoş buldum abi, nasılsın?
İyiyim sağ olasın, görüyorsun her şeyi.
Görüyorum görüyorum abi.
Hazır mısın? Başlayalım mı?
Abi hazırım, başlayalım. Abi daha dün yazdım biliyor musun? Ben de seçti lütfen diye 500 liraya razıyım diye abi. Yemin ederim gir diyeme de bak.
Kısmet bakalım, vereceğiz.
Arkadaşlarla oturduk.
Vereceğiz şimdi sana 500 lirayı.
Abi 500 değil de 1000'e de razıyım aslında.
Hadi bakalım, açtır bana.
Abi ben değişik bir şey deneyeceğim ya. Direkt 1, 2, 3 açar mısın abi? Direkt. Madem kumar oynuyoruz daha çok kumar oynayalım abi. Devam.
Tak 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 diye açıyorum.
Evet tak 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 diye abi. Oo bir dakika ilkten Max Win mi? Dur abi.
Sakin ol oğlum, 3 tane lazım daha, dur.
Dur. Al Max Win 43 bini değil mi?
Aynen 43.226 lira.
Tamam tamam.
Hop.
Tamam bu da güzel. Oo 2 Max'ı buldum.
Hop. <laughs> Can geliyor mu yoksa 43.000 lira?
<laughs> Abi. Dur abi bir dakika. Abi bunların ikisi bu kadar yakınsa 18, 19, 20'yi aç abi. Ne gelirse artık razıyım. Aç abi. Aç abi. Allah dur bir dakika.
500.
Bir dakika bir dakika. Tamam aç abi. Bir tamam bir de razıyım.
1000.
Abi hadi lütfen.
Hop.
Allah hala bir şansım var abi değil mi şu an? Hala. Bir bine yaklaştım.
Aynen.
Abi 8'i açar mısın ya? 8 ve 14. 8 ve 14.
Canım.
Allah. Abi 14'te ne vardı be?
1000 lira. 1000 lira tebrik ediyorum.
14'te.
Hop, burada da 2000 varmış.
Allah. Abi Max'ı nereye koydun ya? O kadar yakına koydun ikisinin. Ya. Abi yapma ya.
Bak.
Yapma ya.
Hemen ödeme bilgilerini yolluyorsun. Geçiyorum 1000 liranı. Katıldığın için teşekkür ederim.
Tamam. Çok çok sağ ol.
Beni takip etmeyi unutma.